Eyle ya Rabbi. Özellikle anne babasına dayanma gücü ver ya Rabbi. Sabır ver ya Rabbi. İsyan ettirme ya Rabbi. Teenni ile, sükunetle efendim karşılamalarını nasip eyle ya Rabbi. Büyük bir imtihan ya Rabbi. Hiçbirimizin başına verme ya Rabbi. Güzel işlerde bulunmak, salih amelde bulunmak, sadece namaz kılmak değildir. Sadece oruç tutmak davranışlarıyla hüsrandadır, zarardadır, ziyandadır. İlla ancak şunlar en değerliniz, en kıymetliniz, ona karşı gelmekten en çok sakınanınız, ona en güzel şekilde kulluk edeninizdir buyuruyor. Bakın. Burada ne kadın ayrımı var ne
Allahu Ekber. Allah. Kema salleyte ala İbrahim ve ala İbrahim.